Benim televizyonla ya da işte belgeselle, yönetmenlikle uzaktan yakından alakam yoktur normalde. Yoktu diyeyim. 2006'da işte Roj TV için bir program çekiliyordu. Tabii öncesi ben hep arkadaşlara derdim ki, televizyoncu ya da yönetmen arkadaşlara derdim ki İç Anadolu Kürtleriyle ilgili bir şey yapın. Yani hani sanki böyle bir imdat arıyordum gibi bir psikolojiye sahiptim aslında. Gelene söylüyordum ama tamam diyorlardı ama hiçbir adım atılmadı. Sonra Roj TV için, yani bir program için şey dediler, senin Kürtçen iyidir işte gel bize program sun ya, dedim nasıl yani sırf Kürtçem iyidir diye gelip program mı sunayım? Evet dediler. Öyle televizyon sektörüne girdim aslında. Hiç aklımda hayalimde olmayan bir şeydi. Biraz kamerayı tanıdım, biraz çevreyi tanıdım, işte bu işleri biraz az çok biraz öğrenmeye başladım. Ve içimde sürekli hani yıllarca bana rahatsızlık veren konuyu aslında açığa çıkarmak istedim. Yani işte diğer kişilere yapın dediğim projeyi artık kendim yapabilirdim. Yani İç Anadolu Kürtlerinde genelde hemen hemen aslında hepsinde diyebilirim bir soru vardır. Sürekli kafa karıştırıcı ve sürekli rahatsız edici bir soru vardır aslında. Ben kimim? Nereden geldim? Neden mesela hani ben şunu söyleyeyim. Neden Konya'dayım? Yani Konya'nın Kürdü olmaz derler normalde. Ben neden Konya'dayım ve neden yüzyıllardır? Ve neden bu kadar çok insan? Bu herkesin rahatsızlığıydı. Önce bir aşiretle aslında başladım. Şeyh Bizeyni aşireti var. Büyük bir çoğunluğu Ankara'da oturan ve Türkiye'nin, Kürdistan'ın birçok kentine, birçok köyüne ya da kasabasına dağılmış aşirettir. İlgimi çekiyordu zaten. Ankara'da hep yakındık birbirimize. Bunlara mikrofonu uzattım önce. Nereden geldiniz, kimsiniz siz demek istedim. Aslında hani kendi içimde de kendime sorduğum bir sorudur. Şeyh Bizeyni aşiretiyle ilgili bir belgesel yaptım. İşte Ankara'da başladım ama Kerkük'te bitti. Kerkük'e kadar gönderdiler beni. Yani bir çocuğa bile sorsam nereden geldiniz desem bana şey dediler, biz Kerkük'ten gelmişiz demişler ve benim yolumu Kerkük'e çevirdiler. Onunla başladım. PEKAN İç Anadolu Kürtleri Platformu denen bir oluşum var. Avrupa'da örgütlüklerini yürüten bir oluşum var. Önemli çalışmalara imza attı. Yani hani işte kültür ve sanatta yapmak istedikleri ve yaptıkları birçok proje var. Bu İç Anadolu Kürtleri belgeseli de projelerinden, önemli projelerinden bir tanesidir. Ben de Kültür Sanat Komisyonu üyesiyim aynı anda.
Böyle bir fikir oluştu ve öncülüğünü üstlendim. Yani işte yönetmenliğini üstlendim. Tabii ki ben kendi başıma bunu yapamazdım. Yani ciddi bir destek hissettim zaten. Hani PK'nın çok ciddi bir yaklaşımı oldu. Gerçekten çok önemli. Çünkü onun da rahatsızlığıdır yani. Hani dedim ya, genel bir rahatsızlıktır. Bunun bir açığa çıkması gerekiyor. Yani herkes yani bu soruya bir cevap vermek istiyor. Cevap bulmak istiyor. Ömer Leventoğlu Türkiye ve Kürdistan ayağını üstlendi. İki yönetmenle çektik. Ben Avrupa ayağını üstlendim. İşte Avrupa'da mesela işte yüzyıllar önce başlatılan bir sürgün, bir zorunlu göç hala günümüzde devam ediyor. Hepimiz Avrupa'da şu anda sürgünüz aslında. Yani hani biz şunu diyemeyiz: Vay be işte dedelerimiz, atalarımız neler yaşamış. Aslında aynısını ben de yaşıyorum. Ve onları o kadar hissediyorum ki derinlemesine hissediyorum. Ve ben o hislerle böyle bir şeye öncülük yaptım. Çekimlerimizi bitirdik. Yani Amerika'da bir röportaj aldık mesela. Kanada'ya gittik, röportaj aldık. Yani belki fiziken kendim gitmedim ama hani buradan çalışma yürüttük. Kanada ve Amerika'ya kadar yayıldı bu göçeberlik diye. Şu anda montaj aşamasında. Sorular sorduk insanlara ve insanlar böyle bir şeye o kadar hazırlardı ki ya inanılmaz bir heyecan yaratıldı. Yani şu anda herkes heyecanla belgeseli bekliyor, filmi bekliyor. Biz 2 bölüm televizyon için yaptık. Televizyon formatında yapıyoruz. Bir bölümünü sinema formatında yapıyoruz. Yani şu anda tarih veremem ama baharın gelişiyle galamızı yapabileceğiz gibi görünüyor. İnsanların gerçekten bu kadar rahatsız olduğunu bilmiyordum bu konuyla ilgili. Onu keşfettim. Yani insanlar inanılmaz bir açlık vardı. Biz 10-15 röportaj alırız diye düşündük ama 100 röportaja yakın röportaj var şu anda. İnanılmaz bir arşiv var şu anda elimizde. Ve bunu devam da ettirmek istiyoruz aslında. Bir arşiv, ciddi bir arşiv oluşturmak istiyoruz. Yani genel bir çalışmadır bu. Sadece bir aşiret değil, bütün İç Anadolu Kürtlerini, topraklarını kapsayan bir proje olacak çünkü.
Birçok insanla konuştuk, birçok tarihçiyle konuştuk. Çünkü herkes, ama emin olun ki yani en gencine kadar, en toyuna kadar küçük çapta da olsa bir araştırma yapılmış. Yani herkes kendi çapında bir şeyler yapmış gerçekten. Bunları biz biraz toparlamaya başladık ama yani tarihi hani şu tarihte olmuş diyemezsin, mümkün değil. Ona ulaşamıyoruz. Ama yakınlaşıyoruz diyebiliriz. Yani mesela işte Şeyh Hüseyin aşireti yaklaşık 500 yıl önce gelmiş mesela. İşte hani bizim birçok köyler 300 yıl önce gelmiş. İşte en son gelenler 100 yıl önce gelmiş. Mesela bir köy var, Konya'da bir köy var bilirim, 100 yıl önce gelmiş mesela.
Bezim ezim keko ezim berderde dünê radibezim.
Kayseri'de Kurmancı konuşuluyor ve Zazaca konuşuluyor. Zazaca konuşulan var. Şeyh Bizeyni aşireti dediğim aşiret Soranca konuştuklarını söylerler. Yani hani Kurmancı'ya elbette ki benzemiyor. Zaten ben dilden yola çıkarak böyle bir belgesel çektim. Mesela Minkiyim adı altında belgeselin adı Minkiyim, yani kimim ben. Sadece Kurmancılar değil tabii ki.
Dibim narîn sehrê xehelîna bedela ve giştiyan ez. Kurban terime ciyan dînegim wekî pebûkê ez dixwînim. Xanima da teseliya ve bikevî em canê çûyî bixewna çava nabînim.
Çok güzel korudu dili aslında. İç Anadolu Kürtleri her yerde çok güzel korudu dilini. Genel kültürü güzel korudu ama hani bu son yıllarda çok üzülerek söylüyorum bunu. Asimilasyon iyice bir değişim yarattı ve kendini gösterdi aslında. Diyelim ki işte 1999'a kadar kendini çok iyi korudu ama 1999'dan sonra önünü alamadı. Yani mesela Avrupa'da birçok Kürt düşünün. Avrupa'da çocuklarıyla Türkçe konuşuyor ve örneğin Almanca konuşuyor Almanya'da kalıyorsa, işte Hollanda'da kalıyorsa Hollandaca ve Türkçe konuşuyor. Yani Kürtçe ben konuşuyorsam eğer kızım konuşmuyorsa ya da oğlum konuşmuyorsa onun çocuğu o anlıyorsa onun çocuğu anlamayacak da. Yani bu duruma gelmiş aslında. Yani şu anda da evet hani çok güzel bir çalışmalar var. Mesela PEKA'nın öncülük yaptığı dil çalışmaları var.
Kitap çıkaran, sözlük çıkaran insanlar var. Ama elbette ki yeterli değil. Şu anda köylerde dahi ufak ufak Türkçe konuşulmaya başlamış. Yani elbette ki kimse Türkçe diline karşı değil. Elbette ki olamaz da, olmamalı da bana göre. Ama mesela Avrupa'da yaşıyorsan buradaki pedagoglar diyor ki çocuğunuzun geleceği için, psikolojisi için, genel gidişatı için önce ana dilinizi konuşun diyor. Yani aslında bunu kavramak gerekiyor, bunu kavratmak gerekiyor. Evet, ciddi bir değişim yarattı. Mesela işte Amasya Kürtleri, yani birçok anlamda örnek veriyorum, asimilasyona ciddi anlamda uğramış. Mesela şunu diyen var, biz Kürtmüşüz diyen var mesela. Acı bir şey bu. Bölge bölge daha da çok asimilasyonu, yani gidip görürseniz asimilasyonu daha çok hissedebiliyorsunuz. Bölge bölge, köy köy. Öyle yani bir an önce önüne geçilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Va welatî va, yani va herêmê va qedîm miletî di vir de kurmanc hebûye. Yani tu derew nakim ki na ye wer de ê tu ji ku hatiye? Ya çi ji ku hatime? Ev toprağa, ev axa me, ev herêma me bi dest kê ketiye, kê hücum kiriye, kê îşgal kiriye?
Mesela Kanada'da yaptığımız çekimden örnek vereyim. Bir anneyle çekim yaptık, röportaj yaptık. Anne diyor ki ya diyor o kadar parça parça olmuşuz ki. Yani o kadar dünyaya o kadar yayılmışız ki. O kadar diyelim ki yersiz yursuzuz ki. Mesela Kanada'dayım diyor. Uçak kalksa ben memleketime gidemeyeceğim diyor. Onun ötesinde mesela 30 yıldır köyüne gidemeyen bir insan vardı. Röportaj yaptığımız bir arkadaş vardı. Ağlayarak anlattı. Ya dedi hani bu sürgünü benim atam dedem de yaşamış. Ben 30 yıldır yani ülkeme gidemiyorum, memleketime gidemiyorum. Gidip babamı son yolculuğuna uğurlayamıyorum ve annem ölmek üzere, onu dahi göremeyeceğim yüksek ihtimalle diye röportaj verdi. Yani bunlardır. Onun ötesinde birçok şey var aslında <laughs> paylaşabileceğim.